Arkadaşlar merhabalar. <clears throat> Şimdi burada sizlere yine bir piyasa incelemesi yaparken bizim önümüze gelen avantajlı şeyler neler olabilir? Onları gözlemleyeceğiz. Tabii ki biz şimdi hisse senetlerini bekliyoruz arkadaşlar. Bu genel bir kanı. Şimdi piyasadaki haberlere bakarsak Goldman Sachs'ından Bank of America'sına kadar, akabinde David Solomon'a kadar hani pek çok kişi farklı şeyler söylüyor. Ama biz biraz daha böyle genel haritaya bakacağız. Çünkü bizim bir borçlanma durumumuz var değil mi? Biz şimdi kendi çektiğimiz bir krediyle tamam TL bazlı o krediyi çoğunlukla kapattık ama şimdi bir de onun üstüne de dolar bazlı bir değer katmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bizim burada şöyle bir senaryomuz var önümüzde. Bakın dolar endeksi 99'lu seviyelerden 100'lü seviyelere kadar geldi. Öncelikle bir piyasa genel görünümüne bakalım. Şimdi benim önümde 3 yıllık grafik var. Altının ve diğer ülke para birimlerinin dolar karşısındaki performansını gösteren. Şimdi 3 yıllık seriye geldiğimizde sevgili arkadaşlar, 3 yıllık seride doların pek çok para birimi karşısında bir üstünlük kurdu. Yani kendi ticari faaliyetleriyle bulunan pek çok para birimi karşısında bir üstünlük bulduğunu görsek de aslında bunu altın karşısında bir değer kaybı yaşattığını görüyoruz. Şimdi bu durum bize şunu gösteriyor. Doların ve diğer para birimlerinin genelde enflasyonist bir ortamda değer kaybettiğini gösteriyor. Doların da normalde değer kaybettiğini gösteriyor ama bunun da haricinde diğer ülke para birimlerinin dolardan daha çok değer kaybettiğini gösteriyor arkadaşlar. Biraz daha yakın bir geçmişe, geleceğe gelelim, geçmişe gelelim sevgili arkadaşlarım. Yakın bir geçmişte mesela yılbaşından beri değil de bir yıllık performansını gözettiğimizde yine şiddetli bir şekilde enflasyonist baskıların devam ettiği bir durum söz konusu. Fakat bu sefer de diğer ülke para birimlerindeki toparlanmanın daha böyle biraz daha böyle baskın taraf olduğunu, özellikle Euro bölgesinde daha iyi bir senaryoda performans bulduğunu gözlemliyoruz. Yılbaşına doğru getirdiğimizde bu durumu ise yılbaşında da aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi neden? Çünkü bir önden artırımlı bir faiz artışı gerçekleştirdiler. Önden artırımlı faiz artışı gerçekleştirdiler ama bu durum Kısa vadede olumlu sonuçlar verse de normalde uzun vadeli korelasyona baktığımızda henüz daha etkisini göstermiş bir durum yok. Daha her şey için çok erken arkadaşlar. Yani çok erken mi desem, erken mi desem yoksa onun kararını veremedim. Fakat baktığımızda haftalık bazdan dolar diğer ülke para birimleri karşısında yine değer kazanırken yüksek faiz oranına rağmen değerli maden olan altını pek alt edememiş gibi gözüküyor. Yani burada yine piyasada şöyle bir okuma gerçekleştirirsek diğer ülkelerden gelen veriler de kötü. Amerika'dan gelen veriler de kötü baktığımızda. Şimdi bu kötülük içinde bile Amerikan ekonomisi diğer ülkelere göre daha iyi, daha sıcak. Ama Amerikan ekonomisinin diğer ülkelere göre daha sıcak olması diğer ülkelerin nasıl söyleyebilirim sizlere ne kadar aleyhinde oldu. Çünkü onlar da belli bir faiz artırımı vesaire. Şimdi bu noktada doların güçlü kalması sevgili arkadaşlar, hala ve hala güçlü kalması. Mesela enflasyon 3'e geldi, bir trend aşağı doğru inmedi dolarda. Tekrar endeks yukarı doğru çıkmaya başladı. Şimdi diğer ülkelerin de biraz daha böyle ılıman bir şekilde güzel şeyler göstermesi gerekiyor. Ki gösteriyor da. Şimdi onlar için güzel olan şey arkadaşlar resesyon beklentisi. Yani enflasyon artışı geri çekilmesi, enflasyonu neden arttırıyorlar? Piyasaya parayı maliyetli gerçekleştiriyorlar. Ek yükümlülükler koyuyorlar. Bunlar piyasayı belli bir durgunluğa oluşturacak. Şimdi bunun arkadaşlar yarattığı sonuç zaten hisse senetlerinin geri çekilmesidir arkadaşlar. Şimdi bizim duygusallığa önümüzde yerimiz yok. Ama bunu yaparken, bunu sağlarken normal şartlarda verilerin kötü gelmesi o ülke para birimini düşürür arkadaşlar. Düşürür. Ama bunlar faiz oranlarıyla dengelenir arkadaşlar. Arttırımıyla dengelenir. Şimdi böyle bir duruma baktığımızda altın şu anda ons bazında hala güçlü durumda arkadaşlar ve bu güçlenmenin dolar endeksinin yukarıya doğru gittiğinde hafiften kırılacağını görüyorum. Şimdi burada bizim birinci önceliğimiz olarak arkadaşlar paramızda şöyle bir şey yapabiliriz. Kendi portföy tutarımızın %30'u olur, %20'si olur, %10'u, %50'si, yani portföy ağırlığımızı olarak düşünmeyin. Kendi portföy tutarımızı düşünün arkadaşlar. Altına endekslemek için güzel bir fırsat çıkabilir. Birinci aşamada böyle bir şey yapabiliriz.
Çünkü bundan kili artık dolar şimdi gelen veriler altını ön plana çıkarıyor ama faizler inmeye başladıkça da sevgili arkadaşlar şimdi veriler iyi gelecek. Verilerin iyi gelmesi doları güçlendirecek ama bir taraftan da piyasa faizi inecek arkadaşlar. Şimdi böyle bir durumda para tabii ki daha çok hisselere gider ama şimdi önümüzdeki yaşadığımız bu süreçte herkes bir resesyon olacak, bu ılımlı olacak, şöyle olacak, böyle olacak diyor. Şimdi bu süreçte artık böyle biraz daha altında daha da böyle olumlu yönde hareketlenmeler görebiliriz. Ama şu anda altın almak için de hisse senedi almak için de yani topluca bir giriş yapmak için de bir miktar daha erken olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda piyasa karlılığı fiyatlıyor. Yani gelen bilançolara göre bir fiyatlanma sergiledi arkadaşlar. Gelen fiyatlara göre bir durum sergiledi. Şimdi gelen fiyatlanmaların üzerinde mevcut politikalar bizleri nereye götürecek? Şimdi mesela baktığında Netflix'te güzel, Tesla'da güzel bir fırsat sunmuştu. Netflix'te de aynı şekilde güzel bir fırsat sunmuştu ama şimdi bu güzel fırsatlarda alım yönlü duruma çevirmememizin nedeni bizim şartlarımız neydi arkadaşlar? Ya dolar endeksi çok güçlü bir şekilde olacak. Şu anda 100,83. Normal piyasaya göre güçlü mü? Ya şu anda güçlü olmadığını gösteriyor. Çünkü daha da çok güçlenecek şeklinde bir ibare var. Çünkü bakın piyasalar daha da sıkılaşacak arkadaşlar. Piyasalar daha da sıkılaşacak. Bu hafif yükselişler güçlü satışlar getirir piyasada. Bu sebepten dolayı biz beklemeyi bekliyoruz. Yarın bir gün piyasalarda tekrardan yüksek oranda bir volatilite gerçekleşecek gibi. Şimdi önümüzdeki ayın yani önümüzdeki haftanın bilançoları da önemli. Çünkü bahsettiğimiz gibi güçlü firmaların gelecek. Şimdi burada bilançolar güçlü gelse de arkadaşlar size tekrardan bahsettiğim gibi açıklamalar iç açıcı bir şekilde önümüze sergilenmiyor. Yani piyasada belli bir canlılık yaratılması için o ülkenin Merkez Bankası veya Maliye Bakanı'nın daha böyle güzel şeyler söylemesi gerekiyor. Amerika diyor biz güçlü bir ülkeyiz. Alttan kalkarız ama FED de bir taraftan diyor ki şimdi finans kuruluşlarındaki sıkılaştırmanın da faiz arttırımı kadar etkisi vardır diyor. Şimdi bunları gördüğümüzde yani insanların harcamalarının artık daraldığında bu noktada arkadaşlar bizim beklediğimiz süreç başlayacak. Ha buradan short da yapabiliriz arkadaşlar teminatlandırmak için ama şimdi kendi portföyümüzde zaten biz çok düşük oranda bir portföyümüz var arkadaşlar. Kendi elimizdeki paranın bahsettiğimiz gibi %15 tutarında. Ben buradan al sata girmiyorum. Çünkü Hani belli bir miktarı da diyorum ki nakite mi çevireyim diyorum da gerek de yok diye düşünüyorum. Ya zaten baktığımızda gerek de var mı yok ama. Şu anda zaten biz dibe geldiğimizde piyasada dolar endeksi iyi seviyelere çıktığında arkadaşlar ki ve VIX de bunu desteklediğinde bir de üstüne üstelik bilançoların da beklentileri karşılamadığı tarzda bir durumda. Bakın bu ay değil belki önümüzdeki ayda olabilecek bir şey. Bunu unutmayın arkadaşlar. Böyle bir sürece girdiğimizde bizim için ne olacak? Bizim için çok güzel alım fırsatları olacak arkadaşlar. Bizim zaten beklediğimiz süreç bu. Biz aldık, bekliyoruz. Yükseldi ama yükseliş faiz arttırımının getirdiği bir durum oldu bize. Önden yüklemeli faiz arttırımının getirdiği bir durum oldu. Şimdi onun böyle bir piyasaya etkisini bir görelim, bir gözlemleyelim. Daha sonrasında zaten bilançolara da baktığımızda, incelediğimizde önümüzdeki 12 ay içinde zaten 2023'e göre 2024'ün yani bu ayın 2 ve 2024'ün ikisi ve baktığında güzel derecede bilançolar zaten beklentisel şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi biz bir yıl sonrası planımıza baktığımızda veya 9 ay sonrası planımıza baktığımızda yani bilançolarda bir bozulma yok. Ama beklentileri bir nebze karşılar veya karşılamayabilir. Piyasanın fiyatladığı oran, yani fiyatladığı durum bu olur ancak şu anda. Ondan sonrasında da FED 2024 Mayıs'ta, Haziran'ında artık faizleri sıkılaştırma neticesinden sonra daha da yavaş yavaş geri çeker. Biz de zaten burada da kazanmaya başlarız. Yani kazanmaya başlarız derken ciddi anlamda kazanmaya başlarız. Çünkü portföy ağırlığımızı düşüşlerde, riskli varlıklarda kaydıracağız. Ama şu anda yani acele etmeli mi etmemeli mi? Ya piyasa da şu anda bir muallakta ama bence şu anda beklemekte fayda var. Şu anda bir takım bir şeylerin ibareleri gözüküyor, gözükmüyor değil ama bunun adına herkes bir düzeltme müzeltme falan diyor da benim şu anki gözlemlediğim durum düzeltmekten de ziyade artık gerçekleştirilen politikaların etkilerini yöneticilerin de artık söylemesi. Bakın bir önceki bilançoda da söylemişti. %20 düşenler oldu, sonra tekrardan toparladı. Ama şimdi zaten söylüyorlar, biz diyorlar kendi politikalarımızı bunun üzerine kuruyoruz diyorlar. Şimdi bu kurdukları politikalarda da bir bilanço, iki bilanço, bilemedin 3 bilanço döneminde zaten bu şekilde atlatır pozisyonda olacaklar.
Karlılıklarından vazgeçecekler ama piyasayı canlı tutacaklar şimdi. Karlılıklarından vazgeçip piyasanın canlılığında da bir aşağı yönlü hareketlenme durum olur mu? Onu gözlemleyeceğiz ama şu anda bizim kendi seçtiğimiz firmaların hisselerinde çok güzel nakitler var arkadaşlar. Biz borçlu değil nakiti çok iyi şeyler çektik. Bu sebepten dolayı bunların böyle bilançolarında, yani bilançolarından kastım kendi yapısal